Herkese merhaba dostlar. Yatırım Bilimi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi geçen gün yaptığım bir tarama vardı. Bu taramada bazı bebek şirketler önüme çıktı. Belli kriterlere göre yaptım. Birazdan size de anlatacağım zaten. Ee, Instagram sayfamızda da Reels video olarak bazı bebek şirketleri zaten paylaşmıştım. Şöyle düşündüm. YouTube'da bunu belki bir seri halinde tekrar biraz daha detaylı, biraz daha projeksiyon tutarak geleceğe yönelik, e, videolar hazırlayabilirim diye düşündüm. Bugün de Gediz Ambalaj'ı seçtim. Görüyorsunuz Getsa hissemizin ismi. Şimdi e, bana göre piyasa değeri on milyarın altında olan şirketler biraz daha bebek şirket kategorisinde dostlar. Getsa'nın da piyasa değeri bir nokta on dört milyar T L. Sermayesi kırk altı milyon lira. Sermaye içinde şöyle söyleyebilirim. yüz milyonun altındaki sermayesi olan şirketlere ben nispeten düşük sermayeli diyorum. Bu kişiden kişiye değişecek bir şey bu arada. Hani kesin bir kuralı yok yani. Onun için bu benim tarzım. Ben böyle seçiyorum. Ee, tarama listesinde de karşıma Getsa çıktı. Ee, sadece tabii bu iki veriye göre oluşturmadım bunu. Yıllık olarak bazı kalemlerinde artış aradım şirketin. Mesela ciro, brüt kar, E F K ve net kar, esas faaliyet karı E F K. Bunun için yıllık bileşik büyüme oranlarını da hesapladım tek tek. beş yıllık Y B B O yani yıllık bileşik büyüme oranı yüzde otuz dört cironun, brüt karın yüzde elli beş, E F K'nın yüzde seksen dört ve net karın yüzde seksen üç dostlar. Yan tarafta da beş yıllık olarak külli artışını görüyorsunuz bu kalemlerin. Mesela brüt karı dokuz katına çıkmış beş yılda. Esas faaliyet karı yirmi katına, net karı yirmi katına çıkmış. Şimdi e, enflasyon meselesinden dolayı şöyle bir şey yaptım bu verileri oluştururken. iki bin yirmi iki ve yirmi üç yıllarını almadım. Biliyorsunuz iki bin yirmi birin sonunda iki bin ve iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılları da dahil olmak üzere enflasyon patlak verdi, verdiği için ülkemizde maalesef ne yazık ki e, şirketlerin de net karları epey arttı. Fazlasıyla yani afaki rakamlara ulaştı. Şimdi biz bir değerleme yaparken geleceğe yönelik olarak bir enflasyon tahmini de yaptım zaten. Bakın burada görüyorsunuz. Yani tutup da o afaki karları da denkleme dahil edersem bu şirketlerin geçmiş performansı çok daha yük-, yüksek çıkacaktı. Getsa için konuşuyorum şu an. Haliyle bunu yapmadım. Daha temkinli bir tahmin oluşturabilmek adına son iki yılı dahil etmedim. Ondan önce Türkiye'de enflasyonun on, on beş, yüzde yirmi bantlarında olduğu bir dönemi tercih ettim. Onun verisini de yan tarafa yazdım, görüyorsunuz. beş yıllık yıllık bileşik büyüme oranı TÜFE enflasyonu. Yıllık olarak ortalama yüzde on yedilik bir enflasyon varmış iki bin on altı ve iki bin yirmi bir yılları arasında. Bunun beş yıllık külli artışı yüzde yüz elli dört yani iki buçuk kat. Bu şu demek oluyor. iki bin on altı yılının sonunda, e, herhangi bir tüketim maddesi, mesela fiyatı yüz lira olan bir tüketim maddesi düşünün. iki bin yirmi bir yılının sonunda bu yüz liralık tüketim maddesinin fiyatı iki buçuk kat olmuş, yani iki yüz elli liraya çıkmış. Böyle bir hesap yaptık.
Şimdi e, bunun aynısını geleceğe yönelik olarak uyarlayacağız. Şöyle bir şey yapacağız. Şimdi e, TÜFE'nin yüzde on yedi olduğu ortamda geleceğe yönelik olarak şöyle bir enflasyon tahmini oluşturdum. Artık siz ne dersiniz bilmiyorum ama hani nispeten realist olduğunu, biraz rasyonel bir tahmin olduğunu düşünüyorum. iki bin yirmi dördün yıl sonu için yüzde elli, iki bin yirmi beşte yüzde kırk, iki bin yirmi altıda yüzde otuz, iki bin yirmi yediden sonra da yüzde yirmi sabit kalacak şekilde bir enflasyon tahmini oluşturdum. Zaten bu enflasyon tutarının altı da ülkemizde biraz imkansız açıkçası. Yani yüzde yirminin altında bir enflasyon biraz zor. Şimdi e, şöyle yaptım. Geleceğe yönelik olarak tuttuğum projeksiyonda iki bin yirmi üç yılından sonra yirmi sekize kadar şirketin e, ciro, brüt kar, E F K ve net karını da hesapladım. Buradaki artış oranlarına göre. E, ama tabii burada zaten net karına göre birazdan hissenin değerlemesini yapıp bir hedef fiyat çıkaracağımız için diğerleri aslında çok da önemli değil ama ben yine de yazdım. Şimdi net karını bakın görüyorsunuz beş yıllık yıllık bileşik büyüme oranı yüzde seksen üç Getsa'nın. Tekrar söylüyorum bakın son iki yıl dahil değil, iki bin on altı ve yirmi bir yıllar arasında son iki yılda çok daha artıyor çünkü. Ee, bu şekilde yüzde seksen üç yıllık olarak bu net karları artırarak bir projeksiyon oluşturdum. iki bin yirmi sekiz yılında da bir nokta yetmiş sekiz milyar T L, yani bir milyar yedi yüz seksen milyon liralık bir net kar tahmini oluşturdum. Şimdi e, bunun üzerinden şunu anlatmak istiyorum. Geçmiş yıllarda mesela net kar ne demiştim az önce beş yıl boyunca yirmi katına çıkmış. Hissenin fiyatı aynı dönemde on beş katına çıkmış. Ruhu şad olsun, rahmetli Yaşar Erdinç Hoca'nın şöyle, şöyle bir sözü vardı, hatırlıyorum, bir yayınında konuşmuştum. Konuşmuştu, dinlemiştim. Ee, hissenin net karı yaklaşık olarak dört katına çıkarsa hissenin fiyatı da en az iki buçuk, en fazla altı kat artar diyordu dostlar. Bu şununla alakalı bir şey. Şimdi herhangi bir döngüsellikten dolayı şirket e, F K anlamında o sıralarda bu net karı fiyatlamayabilir. Ama gelecek yıllarda bunun acısını daha fazla çıkartır. Burada şöyle bir şey mesela. Yani gördüğünüz net kar yirmi katına çıkmış olmasına rağmen hissenin fiyatı on beş katına çıkmış. Daha az kalmış. Biz de zaten e, bunu anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi bu daha fazla da olabilirdi. Yani net kar yirmi katına çıkıp hissenin fiyatı yirmi beş otuz katına da çıkmış olabilirdi. O zaman da buna pahalı demeyecektik. Aynı şekilde şu anda işte az gitmiş bu şirket diyemeyiz tam olarak. Çünkü arada zaten küçük bir fark var yani. Şimdi şurada şunu da göstermek istiyorum bu konuyla alakalı. Bakın iki bin on altıdan on yediye kadar mesela net kar iki kattan fazla artmış. üç nokta bir milyon liradan altı nokta yedi milyon liraya. Halbuki aynı dönemde hissenin fiyatı sabit kalmış. Görüyorsunuz bakın doksan kuruştan seksen dokuz kuruşa sabit kalmış. iki bin on yedi on sekizde yine iki kattan biraz fazla artmış ama hissenin fiyatı artmamış. Yani yüzde on bile değil. iki bin on sekiz on dokuz yılları arasında düşmüş. on dört milyondan on iki milyona düşmüş ama hissenin fiyatı bu defa yüzde yetmişe yakın artmış. Halbuki iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılları arasına bakıyorsunuz. Bakın iki kattan biraz fazla artmış net karı şirketin. Halbuki hisse fiyatı yedi kat sekiz kat artmış.
Şimdi bu şununla alakalı. Örnek veriyorum, iki bin on altı on yedi dönemlerinde belki e, darbe olayından dolayı, belki başka bir şeyden dolayı şirketin net karı artmasına rağmen piyasa bunu fiyatlamadı. Hissenin fiyatına yansımadı ama sonraki devam eden yıllarda bunun acısını fazla fazla çıkardı, görüyorsunuz bakın. Yani iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarındaki bu net kar artışından çok daha fazla gerçekleşen hisse fiyatı artışına mesela pahalı demek, yani bu şirket gereğinden fazla fiyatlanmış demek biraz yanlış olur. Çünkü geçmişte de bunun tam tersi oldu. Yani net kar artarken şirket bunu fiyatlamamıştı, daha ucuz kalmıştı gibi. Şimdi geleceğe yönelik olarak projeksiyona geçeceğim arkadaşlar. Ama başlamadan şunu da bir söylemek istiyorum hızlıca. Videoyu fazla uzatmayacağım, merak etmeyin. E, yaptığım hesaplamada bu enflasyon verisini az önce gösterdim size. Ortalama olarak son beş yıllık, e, pardon özür dilerim son değil, önümüzdeki yıllara dair çizdiğim bu projeksiyonda önümüzdeki beş yıllık enflasyonun yıllık olarak yüzde otuz olması bekleniyor. Yani bu sayılar gerçekleşirse bu yıllık yüzde otuz ortalama enflasyona tekabül eder. Şimdi külli artışta yüzde üç yüz seksen iki, yani dört nokta sekiz katlık bir artıştan bahsediyoruz. Şu anda yüz lira olan bir tüketim maddesinin bu sürenin sonunda mesela dört yüz seksen lira olması beklenir gibi düşünün. Şimdi e, önümüzdeki yıllarda beklenen enflasyon yüzde otuz yıllık ama geçmişte benim çizdiğim bu sürede iki bin on altı on yedi projeksiyonunda yüzde on yedi idi. Halbuki bu şirket yıllık olarak net karına, bakın buraya dikkat edin lütfen, net karını yüzde seksen üç artırmıştı. Yani enflasyonun yüzde on yedi olduğu ortamda şirket net karını yüzde seksen üç artırmıştı dostlar. Halbuki ben şimdi burada bu projeksiyonu çizerken yine net karını yüzde seksen üç artıracağını baz alarak bir projeksiyon çizdim. Halbuki enflasyon çok daha yüksek, yüzde otuzluk bir enflasyon bekliyoruz yıllık. Ona rağmen yüzde seksen üç aldım. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Neredeyse iki katı bakın enflasyon. Geçmiş projeksiyondaki enflasyon. Buradan da şu anlam çıkıyor. Yani yüzde seksen üç değil, çok daha fazla artırması beklenir enflasyonun baz etkisi nedeniyle. Yani çünkü iki bin yirmi iki ve yirmi üç yıllarında da aynısı oldu. Yani şirketin etmesi gereken, bir herhangi bir şirketin, bütün şirketler için oldu zaten bu yani. Etmesi gereken kar çok daha fazla geldi. Çünkü enflasyon etkisiyle o şirketler de zaten kendi ürünlerine yatırım yaptılar. Kendi ürünlerinin hisse fiyatlarını yükselttiler. Hisse fiyatları diyorum, özür dilerim. Kendi ürünlerinin fiyatlarını yükselttiler. Yani satışları da haliyle adet bazında artmasa bile fiyat bazında, birim bazında arttığı için şirketlerin karları fırladı. Şimdi bundan dolayı bu yüzde seksen üç biraz temkinli bir tahmin, biraz kötümser bir tahmin kalıyor. Bunu da size söylemek istiyorum. Şimdi e, video süresi on dakikaya yaklaştı. Hızlıca hemen değerlemeyi gösterip bitirmek istiyorum dostlar. Şöyle göstereyim bakın. En alta alalım. iki bin yirmi üç yılında gerçekleşen e, yirmi sekiz lira kırk iki kuruş, bu şu demek, iki bin yirmi üç bilançosunun açıklandığı tarihte, hatırlamıyorum ne zaman açıklanmış, dokuz Mayıs'ta mıydı açıklandı, öyle bir şey.
E, yirmi sekiz lira kırk iki kuruşmuş. Şimdi ben burada herhangi bir F K kullanmayacağım. F K kullanmadan bu değerlemeyi yapacağım. E, çünkü bir büyüme hissesi olduğu için, biraz e, bebek şirket olduğu için daha doğrusu e, F K'lar fazla inişli çıkışlı olabiliyor. Şimdi yirmi sekiz lira kırk iki kuruştan hesaplarsak yıllık yüzde seksen üçlük bir net kar artışı bekliyorum. Şimdi bu şu demek, net kar artışı kadar hissenin fiyatının da artmasını beklersek eğer, daha az artmış bakın geçmişte yirmi katmış, halbuki on beş kat artmış hisse fiyatı. Ama az önce söylediğim enflasyon etkisini de katarak buna fazla dokunmayacağım ve yine yüzde seksen üçle hesaplayarak konuşacağım sizinle. iki bin yirmi dörtte elli iki, iki bin yirmi beşte doksan beş, iki bin yirmi altıda yüz yetmiş dört, yirmi yedide üç yüz on sekiz, iki bin yirmi sekizde beş yüz seksen üç ve iki bin yirmi dokuzda bin altmış yedi liralık bir içsel değeri var diyebiliriz. Şimdi bu da şu demek sevgili dostlar. Bakın Getsa'nın fiyatı güncel olarak yirmi dört lira otuz altı kuruş. E, bin altmış yedi lira, yani yirmi beş liradan hesaplarsak e, dört on kırk katlık bir artış aşağı yukarı. Ne zaman? iki bin yirmi dokuz yılında beş yıl sonrası için kırk katlık bir artış. Ee, burada ama şunu söylemek istiyorum. Şimdi benim burada yapmaya çalıştığım asıl şey e, şu değil. Getsa şirketi iki bin yirmi dokuz yılının sonunda bin altmış yedi lira olur. Bu değil arkadaşlar. Bunu anlatmaya çalışmıyorum. Şimdi kanaldaki videoyu ilk açtığınız zaman orada bir uyarı var. Burada bu kanalda paylaşılanlar yatırım tavsiyesi içermez diye. Bunu oraya laf olsun diye koymadım. Burada size hisse pazarlayıp da Twitter'da üstad geçinen bazı dangalaklar gibi e, size tutup da burada hisse pazarlamaya çalışmıyorum ben. Laf olsun diye koymuyorum bunu. Yani evinizi, arabanızı satın, basın, Y T D yatırım tavsiyesi değildir. Yani böyle bir şey yapmaya çalışmıyorum. Bunu gerçekten paylaşıyorum orada. Bu yüzden de şunu söylüyorum bakın size. Benim yapmaya çalıştığım şey iki bin yirmi dokuz yılında şirketin fiyatının bin altmış yedi lira olacağını söylemek. iki bin yirmi sekizde beş yüz seksen üç olacak, iki bin yirmi yedide üç yüz on sekiz lira olacak demek değil. Burada yapmaya çalıştığım şey bakın kendim geçmişten gelen bir veri oluşturmuşum önümde. Bu veriye dayalı olarak geleceğe dair de bir projeksiyon çizmek, daha da önemlisi buna dair bir projeksiyonu siz kendiniz nasıl çizebilirsiniz? Nasıl bir araştırma yapabilirsiniz benim yaptığım gibi? E, nasıl bir yol izleyebilirsiniz ve bu tarz bebek şirketleri kendiniz nasıl bulabilirsiniz diye bir projeksiyon çizmek sadece. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Lütfen bu konuda da beni yanlış anlamayın. Yani yoksa yatırım tavsiyesi vermek falan değil yapmaya çalıştığım şey. Ben müneccim değilim. iki bin yirmi dokuz yılında Getsa'nın fiyatının kaç olacağını bilemem. Sadece buna yönelik bir çalışma yaparım. Çalışmayı da zaten görüyorsunuz işte. Bir çalışma yaparım ve bu çalışmaya göre de şirkete dair bir hedef fiyat belirlerim. Yıllara göre bu hedef fiyatı yazarım bu şekilde. Bu şirketin şu yıldaki içsel değeri buymuş derim. Yapabileceğim şey bu. Lütfen e, ikisinin arasındaki farkı bilin. Twitter'daki üstadlara, üstad geçinenlere daha doğrusu üç kuruşluk paranızı kaptırmayın diye uğraşmaya çalışıyorum. E, amacım bu. Lütfen kıymetini bilin. Yapmaya çalıştığım şeyi yanlış anlamayın. E, ve en önemlisi lütfen fayda sağlamak istiyorsanız bana e, öncelikle tabii ki kanala abone olun ve videoları da beğenin ama sonrasında da yapmaya çalıştığım şeyleri kendiniz de yapın. Bakın bu tabloları mesela kendiniz de buna dair kafa yorun, çalışın, ne yapabilirim diye düşünün dostlar. Bunu anlatmaya çalışıyorum. E, bundan başka söyleyeceğim bir şey sanırım yok. Anlatmam gerekenlerin ve anlatmak istediklerimin hepsini anlattım diye düşünüyorum.
Ee, başka şirketlerin de bunu bir seri haline getirmeyi düşünüyorum. Bebek şirket analizlerini sırayla paylaşmayı düşünüyorum. Ee, yine de analiz etmemi istediğiniz, temel analizini yapmamı istediğiniz, yalnız spek hisse olmamak koşuluyla şirketleri de yorumlara yazın lütfen. Ha bu arada videonun sonunda aklıma gelmişken tekrar söyleyeyim Getsa ile alakalı. Maalesef şöyle kötü bir şeyle de karşılaştım. Şirketin sitesine girdiğim zaman yani neyin nerede olduğu belli değil. Yatırımcı ilişkileri bölümünü bulmak isteyen gerçekten bayağı bir mesai harcar. Girince de zaten e, güncel olarak bir şeyler göremedim. Güncel veriler kullanılmamış. Mesela bunlar gerçekten üzücü. Ama bunlar dün olan şeyler de değil. Yani daha yeni olan şeyler de değil. Getsa daha dün başlamadı yani böyle umursamaz davranmaya. Yatırımcılarını bilgilendirmek konusunda. Halbuki fiyatının artışı ortada yani görüyorsunuz. beş yıllık on beş kat. Yani enflasyonun iki buçuk kat olduğu dönemlerde hisse fiyatı on beş katına çıkmış. Bu şu demek oluyor. Alım gücünüzü altı katına çıkarmış arkadaşlar. Yani bu demek bu. Bundan başka e, yine de dediğim gibi bir projeksiyon çizmeye çalıştım sadece. Bu yüzden bu hesap kitabı yaptım. E, yani elimizde bir çalışma olsun, ne bileyim bir işte sayılar olsun, bir rakamlar olsun, bir analiz yapalım kendimizce diye düşünerek size bunu göstermek istedim. Diğer bazı gözüme çarpan bebek şirketler hakkında da aynısını yapacağım. Yine bu tarz değerleme çalışmaları yapacağım. Ee, videoda başka söylemek istediğim bir şey sanırım yok. Söylediğim gibi videoya lütfen beğeni bırakmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da analiz etmemi istediğiniz hisseleri muhakkak yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.